Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda e, yine Roblox çekiyorum. E, bu da farklı bir oyun bu. Renkli klişe diye bir oyun. Ve böyle bir renk geliyor ve sen de o renge gidiyorsun. E, yanlış renk gidersen ölüyorsun. Yani düşüyorsun. Birazdan yedi, altı, beş saniye sonra falan e, ben de oynayabileceğim. Evet, bir. Zaten ben düzgün anlatamadım ama anlatınca zaten anlarsınız. Yani <laughs> oynayınca anlarsınız işte. Pink'e gidiyor şimdi bu. Yani umarım budur. Başka yok herhalde. Aynen. Bak böyle düşüyorsunuz işte, bunlar gidiyor. Yine evet tamam. Ölmedim. Hala yaşıyorum şu an. Şu yumurtayı... Hayır hayır tamam, hayır uğraşamam. Aslında onu gidip alabilirdim. Neyse. Aa, git ben. Aha dur, black. Black black black. Al bunu. Tamam, mükemmel. Evet, renk. Dark blue. Şimdi hala ölmedik. dört, aynen dört kişi falan var. Da, red. Aa, bu tamam. Hala dört kişiyiz. Cihan. Hani lan Cihan yok. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim, çıldırıyorum ya. Neyse, e, şu şurada görüyor musunuz? Mouse'uma bakın. Burada, burada e, yumurtalar var. E, o yumurta, yumurta topluyorsun. <laughs> Konuşamadım. Daha demin yumurtalar vardı ya, orada toplamıştım ben. E, onlar onlarla mesela bunun ne bu ne olduğunu bilmiyorum. Bin yumurtayla bu alınıyormuş. Benim bin yumurtam yok. Şimdi bir gider misin lütfen? Şunların arkasında yumurta ol. Oğlum bir git. Bak mesela şunların arkası Şunların arkasında yumurta oluyor. Onları alıyorsunuz. Burada var mı başka? Yok. Şöyle e, şunların arkasında... Ya yeter artık. Şurada da var. Şunlar. Ya kardeş bir uzar mısın? Git ya. Al şunu. Şunlar da alınıyordu herhalde. Aynen. Şöyle şunları ben bir alayım kanka, bir dur. Kanka, bir sakin ol lütfen. Şunlar da alınıyor. Yeter artık, çıkma. Ben onu mu alıyorum sence? Allah Allah. Burada ne güzel yumurta çalıyoruz. Ona da rahat yok ya. Burada var mıymış? Yokmuş. Aa tekrar çıkıyor. Aa tekrar mı çıkıyor? Lan. Aha. Oh eyvallah kanka. Teşekkür ederim. Şimdi magetta, magetta, magetta. Bu.
<gasps> Ben kendime cidden inanmıyorum. Ben inanamıyorum kendime artık. Evet, red. Kanka bu ya. Ona gitme bak. Şimdi buna giden mal varsa varmış. Ee, lime. İyi ki itmeli bir şey değil. İtmeli bir şey olmadığı için de hani güzelce oynayabiliyoruz. İnsanların içinden geçiyoruz. Dark blue kal. Gel, gelin lan buraya gelin. <laughs> Çup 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 çup. Ee, orange, orange, bura, bura. Hadi gel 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 gel. Oğlum gelin lan. Bak ne güzel düşünüyorum. İnsanları. <gasps> Ben alacaktım onu. Neyse. Green, green, green. Bu değil mi? Umarım. Heh. Evet. Teşekkür ederim. At at at. At kanka. Ver. Tamam, çok teşekkür ederim. Hoppa. Hoppa. Oo. Evet hadi. Orange. Tamamdır. Oha. Havada. Havada kaldı o. Ama buymuş. Hadi lan geberin. O, teşekkür ederim. Light, right, light. Ya, ölün, ölün. Sen yine bu Mirza'da bir şeyler var bak. White, hemen koş. Ben şuraya atlayayım. Oo, çok garip şeyler yapıyorum. <laughs> Yellow yok. Hepimiz aynı anda ölmüşüz bu arada. <laughs> Ay. Şunlar bu arada beleş. Bunları alabiliyorsunuz. Ama bu güzel değil. Bunu da alabiliyorsun. Benim bir tane vardı ya. Shop'a basıyoruz. Sonra pet ha burada. Bu e, evet. Sell değil tabii ki de. Sell'e basmayın. Sell'e basarsanız gider. Şöyle şunların kafasını bak şimdi. Gidip alıyor. Alıyor. Alıyor, konuşamadım lan. <laughs> Magetta, Magetta, Magetta alayım. Teşekkür ederim. Canım benim. Canımız. Böyle bunlarla da dans edebiliyoruz. Böyle bir şeyler. Bak gülme krizine giriyoruz burada. Sonra, sonra daha yanlış mı? Oo demiştim. Oh tamam, herkes G G oldu. Blue. Blue, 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 blue. Tamamdır. Blue. Heh, tamam. Sen nasıl ya? Of, çok garip, neyse. Orange. Tamamdır. Of, hiç kimse ölmedi mi ya? Yine dört kişiyiz. Oo, mis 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 mis. Light, right. Bu lan bu. Niye oraya gittin ya? <laughs> Oo. Hı, nick gitmiş. Tamam, ben şuradan şuraya atlamaya çalışacaktım da neyse. Ee, siyah. Tamam, güzel.
Şimdi black, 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 siyah. <gasps> Ne oldu kız? Hadi git geber, git geber, sen de git geber. Ben on seviye mi olmuş? Ben ne ara on seviyeyim? Neden ya? Ay bak bak. Bak ben yeneceğim şimdi onu. İşte gördün mü? Gidip onu alırım sonra yenerim. Hadi bakayım. Yellow. Ölmedim o ya. Çıldıracağım. Şöyle bir büyüteyim de bir. Pink. Lan lan. Aha bu. Selam. Tamam. Çok iyi. Ama git. Aa! Ya nasıl olur ya? Yürü git ya. Uf. Green. Ağlık odur. Hadi git yanlışa gir. Ben nasıl seni yeneceğim acaba? Dark green. Tamam evet. Git geber ya. Ben istemiyorum artık. Tamam ben gidip kendimi öldüreceğim. Hiç kend, yani gittim kendim aşağı atladım hani bilerek atlamadım. Tamam. Ya yeter artık. Ben buradan bir yumurta toplayacağım iki. Hop hop mis mis. Bunlardan tekrar yumurta çıkması ayrı güzel bir şey. Evet. Hop. Sevdim evet sevdim bu arada. Oy. Evet. Tekrar. Green bura. Lan bu, bu dark green mi? Lütfen dark green olmasın. Ha, tamam değilmiş. Ha, bak dark green bu. Evet. Tam alırken o bu demiş. Dup. Biraz dans edelim. Brown bra. Evet. Oha! Hepsi bir anda <laughs> öldü lan. İki kişi kaldık. White. Bak oraya çıkınca onun üstüne basıyorsun. Sonra da arkandan renkli renkli şeyler çıkıyor. Green. Umarım daha demin olduğu gibi ölmem. Yenerim. Red. <gasps> Ya. <laughs> Yenmek istiyorum artık. Birinci olmak istiyorum. Selam. Black. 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 Oha, Allah'ım şükürler olsun, ilk defa birinci oldum. Aha ben oynuyorum. Dur ben de dans edeyim birazcık. Hoppa, Gamgay style. Oo. Oh, <laughs> ağlayayım.
Ya bir salın artık. Şunları bir alayım. Lütfen. Bir bırak beni. Bir tane mi kazanıyoruz? Bir tane mi kazanıyoruz? Aynen, bir tane kazanıyoruz. Ama ben bunu alayım bir kardeş. Teşekkürler. Light, light, light. Evet, öldüm. Evet, öldüm, öldüm. Evet, herkes öldü. Kaç kişi kaldı? Daha demin olduğu gibi. Hmm, şöyle şunları bir alayım. Alamadım düzgünce ama. Şunu alamıyor muyuz? Neyse. Ya bir gider misin? Ha, hadi bir saniye sonra alıyorum hadi. Lan ama ben almıştım bundan. Yumurta nasıl alınıyor? Boy ver. Just, ha, ha, tamam otuz dakika sonra. otuz dakika sonraydı herhalde. otuz dakika sonra alabiliyorum. Hadi atlayın ya. Üf, düşün ya. Düştü birkaç kişi. Lime. Tek ben varım burada. Dark. Bu oğlum bu siz renk körüsünüz bence. Aa, ben kendimi aşağı atacaktım daha demin. Blue. Bak bu dark blue, bu da blue. Öyle değil mi size? Şimdi pink burada. Oha, düşüyordu. Brown. Ben gidiyorum buna. <laughs> Ne? Ne kanka ne? Ne istiyorsun? Ee, red, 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 red. Hop. Evet. Ben de geliyordum tam oraya. Purple buraya. Selam. <gasps> Magetta bu. Maget, Magetta bu canım. Hı, tamam. Şuraya. Aha. Dört kişi kaldık yine. Pink. Allah. Ya dur dur. Tamamdır. Yine kafamın içi boş. Lan hayır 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 dur, Magetta. Kaldı. Neyse. Şuralar, şunun arkasında bir şey var. Ha, bu ne? Bu ne? Oha, çok güzel. Dur bir dakika, ben onun içine girmiştim. Ha tamam. Ay Allah'ım, çıldırıyorum. Ya yine düştüm. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.